Gidiyorum buralardan Yanlı ayak ve üzgün Önümdeki uçurumları aldırmadan Asi, onurlu ve ümitsiz Bu şehri, bu yıldızları, bu düşleri Bu hüznü, bu kederi terk ederek gidiyorum Onurumu koyup başımın üstüne Kör bakışlardan, sahte dostluklardan Yalan hesaplardan uzaklara gidiyorum Hoşça kal ayak gönül gizi, yürek sızın, Hoşça kal. Varsın hayallerim kurduğum yerde kalsın. O gerçekleşmeyen hayallerim. Ardımda yaralı bir yürek, kederli bir ömür ve yoksul anılar bırakarak. Çocuklara veremediğim umudu, yarınlara taşıyamadığım sevdamla çekip gidiyorum işte. Hoşça kal gönlümün hastası bağrım sızısı. Hoşça kal. Gidiyorum başım önümde, gözümde ne? Duramam artık ey aşk, ey sevdiğim. Hüzne ve kedere boğulduğum bu şehirde duramam. Hiçbir anı kabul etmiyor beni. Bedenim buz gibi soğuk, yüreğim paramparça keder. Kış kadar soğuk ellerim, ardında yoksul bir sevda. Ve bana ait ne varsa bırakıp ardımdan gözü yaşlı çekip gidiyorum işte. Hoşçakal anlamın yazısı, kaderimin küsküni. Hoşçakal. Bütün yaprakları dökülmüş, dalları kırılmış bir ağaç gibi Hıçkırarak ve bırakarak ardımdan sırtımı yasladığım çınar ağacını yaslı. Meçhule giden açıları yüklü bir gemidi. Uğuldayan rüzgarlara sarıp sesimi Şarkıların sustuğu Aşkların vurulduğu Limanlara gidiyorum sevdiğim Hoşça kal kırık sasım Sevdanın yaralı türküsü Hoşça kal Bir yıldız daha kaymadan gözlerimden, Sönmeden yüreğimde bir arzu daha Issız bir köşede bırakıp kırgın gülüşlerimi Düşlerimi hüzünlü bir fotoğrafa yükleyip çekip gidiyorum işte ey aşk, ey Sevdiğim. Bir daha yağmamalı bu ihanet yağmurları, ağlamamalı bu yürek bir daha. Yüreğimdeki acıları başka bir acıyla sarıp, alıp dağların ve yıldızların gölgesini yanıma. Yüzümde kış, bakışlarımda kar, yorgun akan bir ırmak misali. Kimsesiz sokaklara bırakıp yalnızlığımı gidiyorum sevdiğim. Hoşça kal gecelerimin yıldızı, karlı dağların yalnız kızı, canımın özü, gönlümün gözü yar. Hoşça kal. Bütün borçlarını ödedim bu sokakları, alacağımı aldım. Geri dönmez bir mevsimdeyim artık, duramam ey aşk. Bu şehri sığamam bu hüzünle, yoksa acılar üşütür beni, kar kavurur anılarımı donar bakışlarım. Üşürüm, üşürüm ey Sorma nereye, hangi dağın ardına, ne kadar uzağa varır yolum, kim yoldaş olur bana. Dönüp gelir miyim yine bahar geldiğinde, çiçek açtığında mor dağlar, sorma. Bak akşam, vakit tamam, uzak yıldızlara gösterimi, ay ışığına sessiz gölgelerimi bırakıp, yazıp gözyaşlarımı sabah çiğlerine, sazımdaki hüznü, içimdeki sızıyı, boynu bükük karanfilimi basarak bağrıma, yüreğimin yangınını bırakıp rüzgarlara çekip gidiyorum buralardan. Hoşça kalın nasıl çocukluğum, sevdalı gençliğim, bağrımın ateşi, kalbimin ağrı mehür gözleyer. Hoşçakalın.